Ey Türk gençliği!
Birinci görevin.
Türk bağımsızlığını,
Türk Cumhuriyeti'ni
sonsuza kadar korumak ve savunmaktır.
Varlığının ve geleceğinin tek temeli budur. Bu temel
senin en kıymetli hazinendir.
Gelecekte mi?
Seni bu hazineden yoksun bırakmak isteyecek.
İç ve dış düşmanların olacaktır.
Bir gün bağımsızlık ve cumhuriyeti savunmak zorunluluğuna düşersen.
Göreve atılmak için.
Bulunduğun durumun olanak ve şartlarını düşünmeyeceksin. Bu olanak ve şartlar
çok elverişsiz bir özellikle ortaya çıkabilir.
Bütün dünyada
bağımsızlık ve cumhuriyetini yok etmek isteyecek düşmanlar. Eşi görmemiş bir galibiyetin temsilcisi olabilirler.
Ve hileyle. Aziz vatanın bütün kaleleri ele geçirilmiş.
Bütün tersanelere girilmiş.
Bütün orduları dağıtılmış.
Ve memleketin her köşesi eylemli olarak ele geçirilmiş olabilir.
Bütün bu koşullardan daha acı ve daha tehlikeli olmak üzere.
Ülkenin içinde
İktidara sahip olanlar.
Duyarsızlık, sapkınlık ve hatta ihanet içinde bulunabilirler. Üstelik bu iktidar sahipleri kişisel çıkarlarını
İşgalcilerin siyasi istekleriyle birleştirebilirler.
Ulus, fakirlik ve çaresizlik içinde yorgun ve bitkin düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Mustafa Kemal Atatürk.